Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için lezzetli mi lezzetli ve yapımı da bir o kadar keyifli sarımsaklı sucuklu pide tarifi hazırladım. Gelin bu lezzetli tarifi nasıl yapmışım hep beraber izleyelim. Yoğurma kabına ilk olarak bir çay bardağı ılık sütü koyuyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 ml. Daha sonra bir çay bardağı ılık su ekliyorum. Bir çay kaşığı toz şeker ekliyorum. Sonrasında yarım paket instant maya ekliyorum. İçerisindeki şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Tarifim için bir adet yumurta kullanıyorum. Yumurtanın akını hamura ekliyorum. Sarısını üzerine sürmek için kenara alıyorum. Yumurta akını da ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. Son olarak unu ve tuzu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Tarifim için toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Unun büyük bir bölümünü ekledikten sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Hamur toparlanıp kıvamını alıncaya dek karıştırıyorum. Sonrasında tereyağı ekleyerek güzelce yoğuracağım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Pidelerin lezzetli olması için hamurun kıvamı oldukça önemli. Yumuşak güzel bir hamur hazırlayalım. Yeteri kadar karıştırarak hamuru toparladım. Şimdi spatulayı temizleyerek içerisinden çıkartıyorum.
Son olarak içerisine 2 yemek kaşığı dolusu oda sıcaklığındaki tereyağını ekliyorum. Tereyağı ve hamuru elimle güzelce karıştırarak yoğuruyorum. Başlangıçta hamur elinize yapışacak. Kesinlikle un ilavesi yapmayın ve yoğurmaya devam edin. Bir süre sonra hamur toparlanacak ve kıvamını alacaktır. Tereyağını hamura sonradan eklememizin nedeni hamura ekstra bir esneklik ve yumuşaklık katmak, üstelik çok daha lezzetli oluyor. Bu şekilde denediğinizde eminim sizler de aradaki farkı anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi yumuşacık köpük köpük bir hamur elde ettim. Tereyağı ve hamur güzelce bütünleşti. Şimdi hazırladığım hamuru tezgaha alarak yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru tezgaha aldıktan sonra en az 2-3 dakika boyunca yoğuralım. Daha özlü ve kaliteli güzel bir hamur elde edelim. Her hamur işi tarifimde özellikle belirtiyorum. Hamur ne kadar güzel yoğrulursa tarifiniz ona bağlı olarak çok daha güzel olacaktır. Hamurun kıvamı ve dokusu gerçekten çok güzel oldu ve yeteri kadar yoğurdum. Hazırladığım hamuru tekrar yoğurma kabına alıyorum. Üzerine hava almayacak şekilde kapatarak yarım saat boyunca dinlendiriyorum. Hamuru yarım saat boyunca dinlendirdim. Bu süre zarfında biraz kabardı. Zaten içerisinde çok fazla maya miktarı olmadığı için fazla kabarmasını beklemeyin. Hamur kesme kartıyla hamurun havasını aldıktan sonra tezgaha alıyorum. Bu tür mayalı hamurların havasını almayı ihmal etmeyin. Böylece yerken mayanın tadını hissetmemiş olacaksınız. Kenarlardan içeri doğru katlayarak yuvarlak bir form veriyorum. Daha sonra hazırladığım hamuru eşit olacak şekilde ikiye kesiyorum. Yani vermiş olduğum ölçüden toplamda 2 tane pide elde ediyoruz. Kestiğim hamurları yuvarlayarak hazırlıyorum. Sonrasında hiç zaman kaybetmeden hamurları açarak pidemi yapmaya başlayacağım.
Hamurları yuvarladım ve şimdi tezgaha biraz un serpiyorum. Hamurun yapışmaması için az miktarda un serpelim. İlk olarak elimle açıyorum, daha sonra merdane ile devam ediyorum. Hamuru açarken her yerinin eşit incelikte olmasına lütfen özen gösterin. İnce uzun olacak şekilde açmaya devam ediyorum. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra fırın kağıdı serdiğim tepsiye koyuyorum. Hamuru tepsiye aldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi kenar kısımlarını üzerine kapatıyorum. Son olarak uç kısımlarını birleştirdim ve şimdi parmak uçlarımla kenarlarına iyice bastırıyorum. Böylelikle pişme esnasında kenarları açılmamış olacak. İkinci hamuru da aynı şekilde açtım. Tepsiye koyduktan sonra kenarlarını üzerine kapatıyorum. Uçlarını sıkıca kapattıktan sonra parmak uçlarımla kenarlarına bastırarak hamuru sabitliyorum. Hamurları hazırladım. Üzerine bir bez kapatarak 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Ayrı bir kaseye 50 gram tereyağını aldım. Üzerine 3 diş sarımsağı rendeliyorum. Son olarak üzerine az miktarda tuz serpiyorum ve şimdi çatal yardımıyla güzelce eziyorum. Hazırladığımız tereyağlı karışımı pidelerin üzerine süreceğiz. Güzelce karıştırarak sarımsaklı tereyağı karışımını hazırladım. Bu aşamada hamurlar güzelce dinlendi. Hazırladığım tereyağlı karışımı fırça yardımıyla şimdi hamurların üzerine sürüyorum.
Ayırmış olduğumuz yumurta sarısını pidelerimizin kenarlarına süreceğiz. Ama onun öncesinde bu tereyağlı karışımı da yine pidelerin kenarlarına sürüyoruz. Bir diğer taraftan fırınımı 200 derece alt üst ayarı açıyorum. Pidelerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım. Tereyağlı karışımı hamurların üzerine sürdükten sonra küp küp doğradığım 200 gram sucuğu pidelerin üzerine koyuyorum. Her yerine eşit olacak şekilde sucukları yayıyorum. Son olarak üzerine rendelediğim 200 gram kaşar peynirini koyuyorum. Yumurta sarısını güzelce çırptıktan sonra pidelerimizin kenarlarına sürüyoruz. Hazırladığım pidelerin hem hamuru hem de iç harcı gerçekten çok lezzetli oluyor. Yumurta sarısını sürdüm ve şimdi önceden ısıtılmış 200 derecelik alt üst ayarlı fırına koyuyorum. 20 dakikanın sonunda pişen pideleri fırından çıkartıyorum. Fırından çıkar çıkmaz hemen sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Pideleri hemen sunum tahtasına alarak sizler için kesiyorum ve sunuma hazırlıyorum. Yumuşacık hamuru ve bol iç malzemesiyle gerçekten nefis bir tarif oldu. Bu lezzetli tarifimi kahvaltılarınızda ve çay saatlerinizde gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Tarifimin tüm detaylarını videomda elimden geldiğince sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gördüğüm an o güzel yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Pidemizin hamuru zaten başlı başına çok lezzetli oldu. Üzerine eklediğimiz malzemeler sayesinde lezzetini ikiye katlamış olduk.
Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.